Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Toilet gelişmiş modu bakacağız. Ve en sonunda belki yapılışını da gösteririm. Skibidi Toilet modu yeniden gelişti. Bak böyle Watch of Doom'un modeli yenilenmiş hale geldi. Arkadaşlar böyle bak. Şimdi Titan TV Man gelecek birazdan. Titan TV Man gelecek. Evet, Titan TV Man geliyor. Oyun kasıyor biraz. Biraz kasabilir de. Çatısı da oturuyordur. Fazla uzaklaşmayalım. Sonra kayboluyorlar. Hı. Hı. Çatısı niye görünmedi? Ha, tam çatısı otur. Çatısı otursun. Taşlar düşüyor. Titan TV Man yani Watch of Doom da burada. Dur. Arkadaşlar bunda maalesef dönüşmeli şey yok. Acaba Titan Speakerman 3.0'ı koydular mı? Titan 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 Speakerman Upgrade. Hemen şöyle. Sonunda size yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Dur, niye alamadık? Lan yanlışlıkla yeri bırakmışım. Dur hemen şöyle alalım. Koyalım. Titan Speakerman böyle geldi. Titan Speakerman senin düşmanın arkanda arkanda. Arkasındaki düşmanı bile göremiyor. Saldır Titan Speakerman. Kim alır sence yorumlara yazın arkadaşlar. Watch of Doom saldırıyor. Ama Titan Speakerman'ın da bayağı canı gitti ya. Titan Speakerman upgrade yazıyordur. Titan Speakerman'e yardım edeceğim. Yardım da edemiyorum ki, vurulmuyor buna. Hemen Netherite kılıç alalım. Netherite'ımızı alalım. Saldıralım. Saldırılmıyor ki. Oo, buna vurulmuyor bile. Tamam. Tamam şimdi vur. Vur. Watch of Doom'dan vuralım. Titan Speakerman öldü ama ya.
Oo, donuyor. Şu yerde kılıç var. Tamam bak. Kaslı mutant. Kaslı. Dur. Mu. Dur. Hemen kaslı mutantın yaralanmış halini alacağım. Bilirsiniz 70 Skibidi Tuvalet 79 Part 2'de Mafya Tuvalet kaslı mutant yaralanmıştı ya. Keser mutant tuvalet. İnşallah onlar gelmiştir çünkü ben de daha yeni bakıyorum o da. Yeni yükledim. Bunların hasar alma halleri yok mu? Dur bir dakika. Hemen bir bakalım hasar almış halleri var mı? Mafya mutant mafya tuvalet. Herhalde onlar gelmemiş. Bildiğime göre. Şimdi böyle burnuna. Bunun şu silah var ya, çok güçlü. Bu silahını sıkınca böyle yeşil şeyler oluyor. Ama Watch of Doom'u öldürecek kadar güçlü değil de bunun iki tane mi var? Ben bir tane var zannediyordum. Bunun maskesini kıracağım. Senin maskeni kıracağım. Bunun maskesi kırıldı. Skibidi tuvalette. Bu saldırmıyor ki, gülüyor. Match of Doom'a bunlar sinek gibi geliyor. Oyun bayağı bir kasıyor. Uzaklaşıyor. Dur. Biraz uzaktan izlemek değil de niye hasar almıyor bunlar? Sen Titan TV'me ne hasar aldıracaksın? Sen burada böyle durmayacaksın. Arkadaşlar, yapımcısı GOJIDRAW. Arkadaşlar bu arada şimdi ben Ykrup'u izliyordum, tamam mı? Ykrup'u da bu bir tane videosunu çekmiş, indirmiş, tamam mı? İndirince şey olmuş. Nokta zip yazısı olduğu için indirememiş ama şeyden indirebilir yani. Neydi o ismi? Craft Addons'tan indirebilir. Sonunda yapılışını göstereceğim.
Böyle Watch of Doom çok da hasar almıyor ya. Dur. Michael Toilet koyacağım. Michael Toilet ölmüştü bunun şeyinden. Böyle silahına geldi, ölmüştü. Michael Jackson Toilet. Hemen şöyle Michael Jackson tuvaleti koyalım. Michael. Arkadaşlar, kırmızı ışın verdi böyle. Dur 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 dur, şey koyacağım. Neydi onun ismi? Plunger Woman. Plunger Woman. Plunger Woman. Kırmızı, biliyorsunuz kırmızı ışık yüzünden ölmüştü. Ama kırmızı ışığı kesti ya. Hadi kırmızı ışık at. Dur Michael. Michael neredesin? Michael ölmüş. Tabi bu savaşa dayanan kimse olabilir mi? Bir tane kırmızı ekran at sana ya. Burada mı? O kime sıkıyor, sen catısa niye sıkıyorsun? Allah Allah. Catısa sıkıyor. Mafya tuvalet ölmedi mi? O TV manler ışınlanıyor. Işınlanın. Base'i taşıyın siz. Base'i koruyun. Plunger Woman'a koyayım. Plunger sen dayanamazsın ki. Ölürsün bak. Plunger Woman'ı izliyorum ben şu an. Plunger Woman lazerleriyle böyle atıyor. Ama dayanamayacak ki, ölür o. Biraz havadan gidelim. Alttan hem donuyor hem de kasıyor. Hadi. Dur. Tam Plunger'ı buraya koyacağız. Niye koyamıyorum? Evet. Öyle ölme animasyonu yokmuş da. Ama böyle direkt koyduğumuzda ölüyor. Ekrana bakarsa. Kessene ekranlarını, kessene. Dur hemen. Oha. 5 saniyede öldü. Michael Jackson'a koyalım. Hemen şöyle. Ama ölüler bunlar. Bunlar ölecekler. Şimdi biraz da başka karakterler koyalım. Hep bunları koymayalım. TV neydi onun ismi unuttum. TV Daddy diye yazılıyor da. Şey diyorlar buna. Neydi onun ismi? Ha, Strider TV Man mi? Yok, o da değil. Ya bilmiyorum, ismini unuttum. Strider TV Man sen dayanamazsın ki. Strider değil. Ha, Alfa Alfa, tamam. Arkadaşlar daha çok şeyler var. O zaman yapılışına geçelim. Hemen geçelim. Tabii gibi Craft'a giriyoruz.
Craft Addons'a giriyoruz. Zaten mod yeni çıktığı için bak. Hemen şöyle bir de arkadaşlar Ercan diye videoyu durdurdum. Skibidi Toilet eklentisi ve ona tıklayacaksınız. Yani şu bak. Kırmızı kalemle işaretliyorum, yok mavi. Bunu indireceksiniz. Bunu indireceksiniz. Reklam seçeneği de çıkıyor. Zümrüt de çıkıyor. Biz reklamla izleyelim. Yapımcısı GOJIDRAW. Goji Draft'ın kanalını da veriyorum ve Ykrup'unu da veriyorum açıklamaya. Onun kanalında abone olmayı unutmayın. 30 40 oluyor. Ve böyle bekletiyor size. Bunun biz 100 olacak. Sonra sizi Minecraft'ı seçeceksiniz. Sonra Minecraft'ı açacak. 65 oldu. Bu açılınca videoyu baş. Arkadaşlar şimdi yüklendi. Minecraft'a tıklıyorum. Hem bizi Minecraft atıyor. Arkadaşlar ben aslında şimdi kardeşimin tabletinden çekiyorum. Ne için? Benim telefonumda ben Minecraft'ı sildim yanlışlıkla. Bu daha da yüklenmedi. Yüklüyorum, yüklenmedi. O yüzden kardeşimin tabletinden yüklüyorum. Minecraft'ın çakmasını yükledim. Çakmasında da çalışmıyor mod. O yüzden ben de kardeşimden bakıyorum. Niye böyle yaptım? Arkadaşlar işte siz Minecraft'ta açacak, tamam mı? Global kaynakları etkinleştireceksiniz. Sonra yeni dünya oluştur diyeceksiniz. Kaynak paketleri ve şeyleri etkinleştireceksiniz. Videomuzun sonuna gelmişizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Amacımız 100 abone. Bye bye.